Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 18 Ağustos Pazar, İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün pazar, mutlu pazarlar diyelim öncelikli olarak. Evet, bugün İzmir'de ve İstanbul'da yarış programımız var. Şablon paylaşımı yapacağım. Tabii bu arada İzmir'de maalesef birkaç günden beri aralıksız olarak yangınlar var arkadaşlar. Karşı tarafımızda bayağı yağıyor. Akşam annemlere gittim, teras katına. Karşı taraflar olduğu gibi gözüküyor zaten. Maalesef hep yanıyor. Yani geceleyin de cayır cayır yanıyor. Yani dumanlar bizim oraya kadar var yani kül, ona göre benzer şeyler var. Yani nefes almakta bile zorluklar yaşanıyor. Rüzgar da var çok. İşte bu rüzgar sayesinde zaten daha geniş alana maalesef yayılıyor. Yani yazık, yani gerçekten yazık. Hatta akşamüstü Çeşme taraflarında da bir yerler yanıyormuş. Yani ne oluyor bu işler böyle? Her tarafta yangın haberleri var. Haberlere bakıyorum, bir sürü yerler yanıyor. Allah Allah. Yani bu zamanın daha önce böyle bir yangınlar yoktu. Maalesef. Yani bir sürü insanın canı gitti orada. Malı gitti. İnanın yani can kaybını duymadım ama abi bir sürü insanlar orada mağdur durumda işte. Binalar yanmaya başladı. Binalara sıçramaya başladı. Ya bu olacak gibi bir şey değil. İnanın. Yani bu kadar uzun sürmesi de ben anlam veremedim. Yani bir yangın müdahale edilemiyor mu? Ediliyor da ama yetersiz kalıyor demek ki. İşte insanlar gerçekten çok mağdur durumda ya. Televizyonda da bazı haberlerin muhakkak bu yangın haberleri seyrediyorum. Yani ağlayanlar, yani insanın içi gidiyor. Gerçekten içi gidiyor. Allah kimseye göstermesin. Kolay bir şey değil. İnşallah kazasız belasız bir an evvel şu yangınlar da bir an evvel biter. İnanın insanların canı gidiyor ya. Bir sürü hayvanlar telef olmuşlar. Yazık. Allah şimdi ne söyleyeceğim bilmiyorum yani. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten kötü bir günden yaşıyoruz. İnşallah iyi günlerimiz de olacak. Temennimiz bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.